Arkadaşlar merhaba. Bugün bu Knidos'u bıraktık. Yayınlarda da millet soruyordu sebebi neydi, niye bıraktın diye. Bununla ilgili hani kısa bir video çekeyim dedim. Hem hani yayında çünkü pek konuşmadım. Birkaç kere anlattım da. Hem herkes soruyor. Bir de sadece hani YouTube tarafını takip eden var. Videoyu bayağı bir zaman önce attık. Hani oynadığımızı falan düşünüyorlar. Arkadaşlar ben bir buçuk hafta sonra çarı sattım. Sebebi şuydu. Knidos çok fazla hype alan bir server. Onun için olmasından dolayı. Fakat şöyle bir sorun var benim için. Şimdi biliyorsunuz ben şu an çalışmıyorum. Bir maddi gelirim yok. Bu benimle alakalı bir sorun. Ve Knidos çok hype'lı olduğu için gerçekten çok para harcamak gerekiyor. İşte Sun silahı almanız gerekiyor. Bir de 50'den 60'tan sonra partilerde şöyle bir şey var. İstiyorlar ki abi Sun olmasa da en kötü bir Moon set alın. Çünkü yeni serverda pain yok. Bu insanları çok zorluyor. Yani çarlar yatıyor. Adam sol setle Sun setle falan da yattı oluyor. Giant partiler çünkü deli gibi vuruyor. Böyle bir durum var. Ve dedim ki yani bu serverda benim kasma şansım yok. Solo olarak partim yok. Partide işte dediğim gibi almıyorlar. Hani şimdi hakkını da yemeyeyim. Bizim buradaki guildimiz Founders Guild'inden bir arkadaş beni aldı ama hani hem adamlara ayak bağı oluyorsun hem de dediğim gibi sıkıntı oluyor. Bir noktadan sonra çarda gold bitti. Partiyle kasınca gold gelmiyor, item az düşüyor. İşte yani tamamen paraya dayalı dediğim gibi bir server. Ben de çarı 1,5 hafta sonra ve kervan da çekilmediği için açıkçası. Hani kervandan güzel para kastı millet. Hala da kasıyorlar. Birkaç kere kervan çektim ama benimle alakalı o kervanlardan hiç kar etmedim. Kervanı yatırmadılar. Başarılı çektim ama bazı özel durumlar var. Ben de server'a dedim ki abi burası benim için çok maliyetli. Oynama şansım yok. Ben dedim hani Knidos'u bırakayım. Şöyle bir karar aldım. Zaten hani biz bir arkadaşla başlama kararı almıştık. O sonradan vazgeçti. Ben de o yüzden hani başlamak istemedim. Solo oynamak istemedim. Artı Olympos'ta hani çarımız düzgün, bir az iyi kötü bir Nova setimiz var. Bir parça eksik olsa da bir tane Nova ACC'miz var. Full Blue Job setimiz var. Nova staff'ımız var. Hani iyi kötü bir çarımız var. Bir partimiz var. Dedim Olympos'ta devam edeyim. İleride Knidos'ta çar fiyatları düşünce bir 90 level çar alırız. Hani serverda gezeriz. Hani bir de şöyle bir şey var. Knidos'ta aslında yapılabilecek çok bir şey yok. Hani şu an yapabileceğiniz FGV Honor aktivitelerinde işte şu an Honor sistemi belli değil ama Honor'da işte Oyundaki etkinlikleri eklerlerse honor kasmak için gidebilir ama oraya da sağlam çar lazım. Onu ben de yapamam. Kaya Savaşı için sağlam çar lazım. Onu yine ben yapamam. Hani onun için Knidos'u bırakma kararı aldım. Tabii en büyük sebebi dediğim gibi para. Knidos'u şu anlık oynamayı düşünmüyorum. Dediğim gibi ileride bir çar alırız. Ama dediğim gibi onda da yapabileceğimiz tek şey FGV olacak. Onun dışında bir şey yapamayacağız. 100 cap, 110 cap'te bakarız. Bir de şöyle bir şey var. Gamegami yayınlara geliyor. Yazdıklarından anladığımız kadarıyla eski serverlara oradaki sistemler gelecek. Zaten hani burada o sistemler var. Değişecek oradaki sistemler gibi. Kervan sistemi olsun, Honor sistemi olsun. Bunun dışında Gamegami her sene bir sunucu açıyor. Yani benim şu ana kadar anladığım o. Hani her sene bir sunucu açılıyor. Bir veya iki sunucu açılıyor. Gamegami büyük ihtimalle seneye Knidos'taki sistem tuttu. Knidos'un sistemi gibi bir tane EU Çin server açacak. Oraya başlayıp başlamayacağımı bilmiyorum ama oraya hani o zaman da tabii iş durumu olmazsa ve büyük ihtimal askerde olacağım. Askerde olmazsam falan filan. Hani bu tip durumlar olmazsa oraya arkadaşımla başlarım o başlarsa. Hani o zaman benim için mantıklı olur. Para atmam yine tabii ki gerekecek ama hani para atmadan da solo gittiği yere kadar gider. Ben çünkü dediğim gibi Çin çar sevmiyorum. EU çar seviyorum. Hani dediğim gibi ben orası Knidos beni sarmadı. Yani ilk günden de sarmadı. Evet, en büyük sebebi para. Hani Allah razı olsun insanlar da yardım ettiler. Yalan yok. Premi başkası aldı. İşte Devili Tekin, Logic yayıncı o verdi. İşte avatarımızı verdi. Hani yardımcı oldular. İşte bir buradaki arkadaş parti aldı ama yok hani ilerlemeyeceğini biliyorum. Çünkü adamlar yani full artı full oynuyor. Gidiyorlar 80 bin liraya Sun Staff alıyorlar. Sun Staff diyorum. Sun Spear falan alıyorlar. Bizim bu adamlarla baş etme şansımız yok. Bir Elder çıkıyor. 10 bin liraya satmaya kalkıyorlar falan filan. Hani bizim o adamlarla baş etme şansımız yok. Biz o serverda hani FGV dönüp çıkardık en fazla. Onu ben burada da yaparım. Onun için her ay pre masrafına girmeye gerek yok. Tamam ilk ay aldılar da her ay kimse senin paranı vermez yani. O yayında sevdiğimiz bir arkadaş. Hatta nickini de vereyim. Ayıp olmasın adama. Neydi nicki? DRMan7 diye bir arkadaş sağ olsun pre paramızı verdi. O şekilde girdik, oynadık. Dediğim gibi beğenmedim, çıktım. EU Çin server açılırsa dediğim gibi o zaman karar veririz. Oraya başlarsam da bırakmam. Knidos gibi olmaz. Ya da başlamam, ileride çar alırım ama bırakmam. Orayı oynarım. Çünkü bu yeni sistemleri seviyorum. Buraya gelirse oynamayabilirim. Ona o zaman karar vereceğiz.
Bu video yani beğenin beğenmeyin <laughs> gibi bir şey demeyeceğim. Bu böyle bir açıklama videosu oldu. Yayında çok istediler. Onun için çektim. Twitch yayınlarımız devam ediyor. Genel olarak da hani bir böyle şey anlatayım durumu. Twitch yayınları devam ediyor. Bunun yanında YouTube yayınlarına başladık. Hem Twitch'te hem YouTube'da yayın açıyorum. YouTube'daki yayın bir tık daha kaliteli oluyor. Daha yüksek bitrate'lere izin verdiği için ama müzik biraz sorun. Oradaki yayınlar telifsiz müziklerle devam ediyor. Twitch'te normal müziklerle devam ediyoruz. Bu şekilde şu anda yayınlara böyle devam ediyoruz. <laughs> Pek izleyen yok, herkes Knidos'ta ama bu şekilde yayınlara gelip izleyerek, chatlere katılarak, aklına takılan sorular varsa sorarak bana destek olmuş oluyorsunuz. Başka söylenecek bir şey yok herhalde. Bu konuyu da böyle açıklamış olayım. Dediğim gibi olay bu şekilde. Yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.